Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahana turşusu ve karışık turşu nasıl kavrulur onu göstereceğim. Salçamız var, sıvı yağımız var, el yapımı turşumuz var. Siz satıda kullanabilirsiniz evinizde turşunuz yoksa. Turşunuz çok tuzluysa arkadaşlar hafif bir sulandırıp suyunu böyle sıkın. Elinize alın, suyunu sıkın. Eğer el yapımı turşusuysa, fazla tuzlu değilse sadece suyunu sıkın. Hani çok tuzlu olmasın diye bu şekilde hafif, hem de bir sirkenin şeysi biraz tadı gidiyor. O zaman daha da güzel oluyor. Ama el yapımıysa, tuzu da fazla değilse yıkamanıza da gerek yok. Elinizle sıkmanız yeterlidir. Ben bunu elimle sıktım. Tuzlu, çok tuzlu değildi. Elimle sıktım ve küçük küçük doğradım. Bu şekilde havuçu var, acuru var ve lahanası var. Şimdi ocağın altını yakıyorum arkadaşlar. Bir baş soğanımız var. Piyaz şeklinde doğranmış. Şimdi yağımızı ekliyoruz. Bir fincan yağımız var. Bu şekilde soğanımız biraz kavrulacak arkadaşlar. Lahanayı daha sonra ekleyeceğiz. İyice yumuşayacak soğanlar. Çok fazla pembeleşmesine gerek yok. Gayet yumuşadı mı o zaman ekleyeceğiz. Bu şekilde kavuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanımız kavruldu. Bu şekilde yeter. Çok pembeleşmesin arkadaşlar. Yumuşadı. Zaten turşu da biraz ikisini birbirine ayarlıyor. Şimdi turşumuzu döküyoruz arkadaşlar. Bununla bir güzel kavuruyoruz. Daha sonra salçasını ekleyeceğiz. Bu şekilde. Arkadaşlar sarımsak koyanlar da var. Ama turşunun içinde zaten sarımsak olduğu için ben sarımsak koymaya gerek duymadım. Çünkü sarımsağı var içinde. Bu şekilde güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Kavuruyoruz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kahvaltılarda patates kızartmasının yanında çok güzel oluyor. Bu turşu kavurması genelde Karadeniz yöresine ait diye biliniyor. Ama önceleri ben de pek bir alışamamıştım. Şimdi patates kızartmalarının yanında mutlaka yapmak istiyorum. Ailecek çok seviyoruz. Size de tavsiye ediyorum. Deneyince de beğeneceğinizi umuyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka kesinlikle ve kesinlikle deneyin. Çok kolay. Evde turşunuz yoksa eğer, el yapımı turşunuz yoksa bakkalda lahana turşuları bulunuyor. Onlar çok tuzlu oluyor. Dediğim gibi onu biraz hafif bir sudan geçirip sıkarsanız tuzu gitmiş olur.
Evet arkadaşlar, bir de buna salça koymayanlar var. Ama kahvaltıda salça çok güzel oluyor. Çok tat veriyor. Çok yakışıyor bir de. Böyle sade yapanlar var. Öyle sevip öyle yapanlar var. Ama ben salçayı çok yakıştırıyorum. Çok da güzel lezzet veriyor. O yüzden salça katıyorum. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi sarımsağı da var zaten içinde. Turşumuzun içinde sarımsak olduğu için sarımsak koymamıza gerek yok. Bu şekilde birazcık suyunu çekene kadar, zaten suyu yok da biraz kavuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra çok az bir şey turşunun suyundan ekleyeceğim. Hafif bir de ondan kavrulacak. Hani böyle diri diri kalmasın diye. Bir de turşunuzu doğrarken içindeki o sert olanları ayırabilirsiniz. O zaman daha da yumuşak olanlardan daha da güzel oluyor. Bu şekilde kavuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz turşunun kendi suyundan ekliyoruz. Bu küçük bardağın yarısında arkadaşlar ekledik. Biraz da bundan kavuruyoruz arkadaşlar. Suyunu iyice çekti mi, tamamen çektikten sonra salçasını ilave ediyoruz. Buradaki suyunu çektiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde iyice suyunu çektiriyoruz. Şu an suyunu çekti arkadaşlar. Salçasını ekleyebiliriz. Yarım kaşık el yapımı salçamız var. El yapımı olsa da fark eder, olmasa da fark eder. Fark etmez. Bu şekilde salçasını iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Her tarafına yediriyoruz salçasını. İyice yediriyoruz arkadaşlar salçasını. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık da pul biber ekleyelim. Çünkü çok güzel yakışıyor. Eğer turşunuz acıysa pul biberi eklemeyebilirsiniz. Böyle bu şekilde pul biberi ekliyoruz. Bir çay kaşığı, 1,5 çay kaşığı ekleyebilirsiniz.
Evet, şimdi turşumuz hazır arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Ve ben bunu size bir de serviste göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde servisimize koyuyoruz. Servis tabağımıza bu şekilde ekleyelim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Turşu kavurmamız bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.